Selam arkadaşlar. Valorant'ta her bir vuruş çok önemli. Doğru duyarlılığı bulmak da bir o kadar da kritik. Ama merak etmeyin. Bugün sizlere Valorant'ta en iyi sensi nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bu arada kanala abone olup 500 abone hedefime ulaşmama yardımcı olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl doğru sensi bulacağınızı göstereyim. Şimdi ilk başta burada sensi bulmaya geçmeden önce size çok önemli bir şey göstereceğim. Şimdi mousecam'den gördüğünüz gibi ben böyle koldan oynuyorum. Bazıları ise böyle bilekten oynuyor. Yani siz bilekten oynuyorsanız yüksek sens almanız gerekecek. Burayı böyle şu civarlara almanız gerekecek. Şöyle almanız gerekecek. Ama işte koldan oynuyorsanız daha düşük sens tercih etmeniz gerekecek. Hemen ayarlayayım şunu. Ananı. İşte ben koldan oynadığım için düşük sens oynuyorum. O yüzden siz buna göre ayarlayın ilk başta kendinizi. Ondan sonracığıma diyelim bunu ayarladınız. Düşük mü yüksek mi olduğunu biliyorsunuz yani şu an. Ondan sonra tam olarak sensitivity'nizi bulmak için alıştırmaya basıyorsunuz. Geldik botlarımıza. Silahımızı çektik. Shift tuşuna basılı tutuyorum şu an. Botumuzun kafasına aim'imi koydum. Sağ ve sol yapacağım. Bakın hep botunun kafasına. Botun kafasından aim'inizi ayırmayın sakın. Bunu böyle yapabiliyorsanız, botun kafasında tutabiliyorsanız aim'inizi, demek ki sensiniz doğrudur. Mesela ben sensimi değiştireyim. Biraz daha yüksek yapayım hatta. Dur lan. Şöyle yapayım, tamam mı? Şimdi deneyeyim. Bakın. Çok daha fazla zorlanıyorum. Kaçırıyorum gördüğünüz gibi. O yüzden buradan anlayabilirsiniz. Öteki türlü de şöyle oluyor. Bunu deneye deneye yapacaksınız. Mesela ben diyelim şöyle 40 yapayım. Tamam, çok bir fark yok ama yine anlaşılacak, göreceksiniz. Bak. Biraz daha yine kaçırmaya başladım. Mesela demek ki bunu biraz daha düşürmem gerekiyor. Bu anlama geliyor yani. Yine şu civarlara inelim. Şimdi bakalım. Şimdi kaçırmıyorum. Demek ki doğru sensmiş. Buradan anlayabiliriz. Öteki türlü bir de direkt doğrulamak istiyorsanız geleceksiniz botların kafasına. Zınk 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 zınk. Hepsinin kafasına böyle. Hızlıca yapabiliyorsanız demek ki doğru sensinizi bulmuşsunuz. Zaten doğru sensinizi bulduğunuzda alışmanız da var. Yani direkt aa ben doğru sensimi buldum, bu adamı vuracağım, radyanta çıkacağım, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu gireceksiniz, ölüm kalımda ranked maçlarda alışacaksınız aim'inize. Öyle öyle kendinizi geliştireceksiniz. Yani kısaca sensi bulma videosu böyleydi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz, bay bay.